üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Efe'ye bir sürprizim var. Bunu getirdim. İçinde ne var? Çok istediği bir hediye var aslında. Ama ayrıca içinde ufak başka bir sürpriz daha var. Belki korkabilir, bilmiyorum. Şimdi yavaştan gidip bakalım nasıl e, tepki verecek. Tamam.
Eh, tamam hadi bakalım.
Bu arada Derya ablam da tam bilmiyor içinden ne çıkacağını. Bakıyor yüzümüze.
Evet ben de o yüzden bakıyorum.
Dedim ki Derya ablamıza. Ne oldu?
Ne oldu annem? Emir içeri geç hadi.
Hadi üstümü değiştireceğim, geleceğim ben canım.
Üstünü değiştirsin teyze, şey oynayacağız. Twister. Tamam mı? Evet.
Yakalanıyorduk.
Efe de burada, sessiz ol.
Tamam. Ee, o zaman yavaştan gidelim. Video işkillenmesin.
Tamam hadi.
Neredesiniz?
Buradayım.
Ha, burada mısın? Gel bakalım. Efe. Sana bir sürprizim var aslında. Getirdim ama söylemedim.
Kim bilir gene bir şaka mı yapacak?
Yok vallahi içinde istediğim bir şey var. Ama çok istediğim bir şey. Hatta gece deneyebileceğimiz bir şey.
Anne. Bakalım mı?
Göstereyim mi? Hadi gel.
Anne ne o ne?
Göster.
Gel sen de.
Ne?
Vallahi heyecanlanacaksın ha, söyleyeyim.
Ne? Kelebek kelebek.
Efe korkma. Efe. Ağlama, gel buraya, korkma. Oğlum gel gerçekten.
Kelebek. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum kelebek. Kelebek mi sadece ya?
Efe sadece kelebek, onları görmedi mi?
Ay, çocuğun rengi kaçtı.
<laughs>
Su getireyim mi?
Bunlar önden.
He?
Evet Emir, onları oyuncak yapıyorduk ya.
İyi misin?
Ben korkmadım ki.
Oğlum su şey ya, bu yani şöyleydi sadece.
Ben korkmadım.
Hiç korkmadın mı?
Evet.
Aferin sana. Aslında sürpriz, sürpriz kutuların içine artık koyuyorlar da bu kadar şey yapacağını. Bilmiyorum. Sen bundan önceden görmüştün ya, bak şöyle koyduğum için.
Teyze gördüm de bir anda yüzüme doğru çok.
Bak. Bak. Olmadı. <laughs> Vallahi elimde oldu.
Olmadı.
Gel, gerçekten hediye.
Yok yok.
Oğlum harbiden hediye var.
Gerçekten hediyen var. Vallahi hediyen var.
Harbiden hediye var içinde oğlum. Ne bu? Ne bu?
Lazer.
Lazer. Ama menzili çok uzun bir lazer. Hatta şöyle söyleyeyim. Uçaklara kadar e, şey yapabiliyor. Havada giden uçaklara kadar gönderebiliyorsun. Dur dur tam sakin ol bir dakika, sakin ol.
Dur bir dakika, dur bir bakalım, dur bir bakalım biz de.
Gelin bir göstereyim. Gel gel. Gel göstereyim şimdi. Bak dört tane ucu var öncelikle.
Oldu.
Dört tane ucu var. Işığı bir kapat bak göstereyim.
Karanlık mı olması lazım komple?
E bak şimdi havaya istersen dur.
Oha.
Efe şu aranın ışığını da kapatsana be.
Bak. Bak.
Aa, duvara tut, çok iyi oldu.
Woohoo! Emir baksana. Emir anneye bak.
Ne yapıyorsunuz?
Ya.
Çok iyi abla.
Bana bak. Gel bak şimdi diğer tarafları deneyelim.
Çok güzel.
Gel. Bak tek olarak gönder. Şimdi havaya da e, gökyüzüne de tutabiliriz. Bak şimdi tek olarak bakarsak. Bak Derya aradaki bak. Efe bak bak şuraya bak, araya bak. Direkt lazerin kendi ışığını görüyorsun. Burada bak.
Abla ben sana bir şey diyeceğim.
Bak keserken nasıl oluyor. Görüyor musun?
Bir şey diyeceğim. Kamerada bir şey var ama mevzu.
Ne?
Söyleyeyim mi size? Işığın altında minik bir nokta da çıkıyor.
Öyle mi?
Anne şu olabilir mi?
Derya bak sen şu an görmüyorsun tam. Bak şöyle yapayım göstereyim. Bak burada giden ışık lazerin tamamını
Teyze bir versene. Bir
Böyle
görüyoruz biz.
versene.
arada görünüyor.
Bir dakika.
Aha.
Bir şey deneyeyim.
Nereye nereye?
Nereye? Efe buradan olmaz Efe. Arka taraftan anneciğim, buradan bakmıyorum. Ama bir teyzem bir başlıkları gösterse mi bize?
Ne aşkım?
Abla bir başlıkları göstersene.
Tamam.
Peki teyze bir şey soracağım.
Bir sürpriz yapayım dedim, neler oldu.
Aa.
<laughs> Gel göstereyim gel canım.
Bunu göze tutar.
Şimdi bak başlıkları göstereyim ilk önce. Bak bir tane başlık taktı adam. Bak bu da böyle.
Aa. Efe ışığı kapat bakayım.
Aa.
Wow, ışık da çok güzel.
Teyze bir dakika bir yapsana bana.
<laughs>
Bak Efe bir anda robotik oluyorsun.
Diğer başlık.
<laughs> Gel diğerine bakalım.
Bana da. Anne bana da ya.
Sana da yapacağım canım. Gel sana da yapacağım aşkım.
Dur Emir bak.
Bakalım.
Abla biz bir kere daha almıştık ama böyle değildi ya.
Bu ama uzun menzilli bu ya. Bak heh, uzak menzilli.
Bu gerçekten.
Bak.
Oo, şey gibi.
Wow.
Görüyor musun? Çok güzel değil mi?
Yıldız gibi.
Aynen.
Efe şu arka tarafın ışığını da
Diğerlerine bakalım.
Ya bana da ver.
kapatsana bir. Bir tane daha mı var?
Tamam tamam sana da göstereceğim. Bir, iki tane daha var.
Ya bana da.
Şimdi arka tarafta gökyüzüne yaparız bakın.
Kaç başlık var?
Bak.
Aa!
Oo.
Bu da çok güzel.
Aa, bir dakika çok değişik.
Emir senin popişine tuttum. <laughs> Görüyor musun? Bak.
Ben de bak.
Bakayım.
Bir de bak uzaklaştıkça daha da büyüyor. Bak görüyor musun?
Çok beğendim.
Cama tutsana bir teyze.
Son bir tane daha var. Gelin son bir tane daha deneyelim. Yurt dışında böyle bir lazeri e, çocuğun teki uçakları tutmuş diye Amerika'da yanlış bilmiyorsam o gün haberde okumuştum. Yerini tespit edip onu alıyorlar evden. İnşallah bizi almazlar.
Anneciğim.
Aa, tutuyorum. Emir çekil oradan.
Bu, bu bir diğerine benziyor gibi.
Benziyor mu aslında? Hepsi farklı. Bak.
Başka yok değil mi? Bu kadar.
Yok.
Ha?
Şey deneyelim.
Hadi gelin dışarıya deneyelim.
Normali deneyelim.
Kime döndü?
Kedi varsa onları tutun. Kedi.
Efe normali denemek için başlığı çıkarman yeterli. Hadi gel bakalım şimdi.
Evet.
Gelin dışarıda bakalım.
Yürüyün bakalım.
Emir koş.
Happy ending.
Ne oldu?
Yanlışlıkla
Evet tutma annem, evine tut. Işığı kapatayım mı?
Ha?
Işığı
Kapat kapat
Kapat.
kapatayım mı?
kapat kapat.
Bekleyin. Arkadaşlar hatta şimdi flaşı da kapatacağım. Üzgünüm. Flaşı da kapatıyorum. Sadece lazeri göreceğim şimdi. Efe tut bakayım.
Tamam. Tut bakalım.
Nerede?
Bir dakika, ilk önce bir duvar edelim bakalım.
Efe karanlıktasın hadi.
Efe bak karşı arabanın üstüne tut.
Neyse yok, içinde biri varsa.
Nerede?
Ya versen ben tuturum.
Hadi yahu.
Ya bir dakika.
Karanlık aydınlık yapıp duruyorum.
Bak arabaya tutacak.
Daha çok dikkat.
Bak görüyor musun? Git bak.
Oo.
Bak şey bile gözüküyor.
Görüyor musun? Bak o şey bile gözüküyor.
Gidişi.
Görüyor musun?
Evet, evet bak çizgi halinde görünüyor.
Aynen.
Şaka gibi. Bir şey diyeceğim. Hani noktalı noktalı olan var,
Gel gel diğerini yapalım. Gel.
Aynen onu denedim.
vardı ya, onu buradaki boş binaya.
Gel di Efe ver burada. Ver canım.
Boş binaya tutalım onu.
<laughs> Ya ne yok.
Efe binanın duvarına tutabiliriz.
He.
Şimdi karşıdan birisi çıkıyor. Ne yapıyorsun sen?
Heh, dur bekle.
<laughs> Bu hangisi bilmiyorum.
Armutlu gel oğlum.
Kalk bakalım.
Tamam. Şimdi Efe duvara tut. Efe şuradaki duvara tut.
Derya gel yere bak. Yere aşağıya bak sen bir ilk, ilk önce. Bak Efe aç.
Evin içine de giriyor.
Wow.
Yapma.
Bak bir oha karşıdaki binaya kadar gidiyor.
Abla bak şu ha, o boş duvara tut.
Bak görüyor musun?
Tut bakayım.
Oha abi böyle biraz da.
Bak dur başka bir tane daha tutayım.
Neyse uçak var, uçak tut, uçak tut.
Dur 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 dur.
Uçağı tutmayın.
Neden?
Uçağı tutmayın oğlum.
Uçak geçmiyor ki.
Bir dakika bir.
Vallahi geçse tutacağım uçağı.
Bir havaya tutalım mı?
Abla sıkıntılı diyorum.
Aynen.
Ya bir saniye tutup kaçarız ya. Ne olacak?
Hayır hayır.
Ne oldu? Nereye kaçıyorsun? Gel buraya.
Efe korkma canım, bir şey olmaz. Gel. Gel gel bir. Bakayım dur.
Uçağı tutma bak valla.
Oha yıldızın oraya kadar gidiyor yemin ederim.
Hani o yıldızlar belirdi teyze.
Dur. Oğlum Efe bak Derya bak.
Bize evin içine tutuldu.
Wow.
Oğlum dur sakin ol.
Evin içine tuttu.
Aç aç.
Yahu.
Efe panik yapma dur bir şey olmaz dur.
Efe sen bize daha çok panik yapıyorsun.
Efe sen gerçekten iyice panik yaptın.
Bulutları tutacağım. Bulutları tutacağım.
Sanki burada şey yapıyoruz ya.
Oğlum buluta tut.
Heh.
Bir şey olmaz değil mi?
Hadi düzgün tut bir yere.
Ya.
Kameradan sizin gördüğünüz gibi görünmüyor.
Oğlum sakin ol. Heh.
Oğlum ne oluyor gene?
Gel Derya. Gel. Bak.
Nereye tutuyorsun? Ha bak evet göründü bu.
Görüyor musun?
Hani?
Ama o kadar normalde arkadaşlar çok daha net.
Bak.
Ha bak mesela burada çok net görünüyor. Normalde çok daha net.
Biz net görüyoruz aslında.
Evet ama
Dikkat.
Bak Derya karşı binaya bak.
şeyde o kadar.
Havaya tutma.
Bakayım. Aa evet bak göründü. Süper.
Havaya tutma.
Tamam hadi çok dikkat çektik.
Tamam çok da dikkat çekmeyin bizi şimdi şikayet etmesinler.
Evet. Aynen hadi gelin.
<laughs> Bunu açık alanda deneriz Efe seninle tamam mı?
Bunu Armutlu'da gidince gidelim.
Ama ben yine de uçak bulacağım, uçağı tutacağım.
Hayır hayır ya, tutma uçağı falan.
Yahu uçağı tutacağım nedir ya?
Git kendi, git kendi evinde tut o zaman.
O vallahi da uçağı. Vallahi da uçağı.
Diyor ki git kendi evinde tut uçağı diyor.
Emir uçakları tutayım mı bunu?
Hayır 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 hayır. Hayır lütfen yine.
Sen ağlama tamam.
Emir tamam bir şey yok.
Emir tamam. Yasa dışı bir şey yapmıyoruz. Ne yapıyorsunuz ya? <laughs>
<laughs> Açın şu ışıkları artık.
Hadi gelin içeride konuşalım. Gelin.
Heh.
Gelin. Oğlum.
Oha bir dakika şeye bak.
Emir?
Ne?
Havaya.
Bak.
Heh. Karanlıkta değil aydınlıkta da görünüyor gayet.
Sana saatime tutayım bak.
Anne.
Ah! Emir tut, aç elini.
Çok güzel parlıyor.
Emir aç elini.
Efe beğendi mi sürprizini?
Çok beğendim. Ben bunu istiyordum.
<laughs> İyi diyor.
Bir dakika ne yapabilirim? Anne bak. Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Heh.
Ne deneyeceğim?
Cama tuttum bunu.
Camdan sana yansıyor. Yap bak.
Camdan sana geri vuruyor.
Tut bakalım.
Dedim şimdi.
Kimsenin gözüne tutma. Tut bakalım. Bakayım.
Bir yerde kırılıyor, kırmızıya dönüyor. Nasıl oluyor anlamadım.
Hani nerede kırmızı?
Kırmızıya mı?
Demin o tarafa doğru geldiğinde kırmızı olarak yansıdı.
Ne tarafa?
Ay, o, şuradan şu tarafa, şu tarafta kıpkırmızı çıktı. Nasıl oldu o?
Aa, bir dakika bir, aa, bir dakika ben de gördüm onu.
Ben niye göremedim kırmızıyı?
Gerçekten kırmızı şu olarak gözüküyor.
Şurada, şurada.
Ha, orada bir yerde, evet.
Camın orada değil mi?
Evet.
Burada mı?
Heh, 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 orada, o tarafta.
Kırmızı ışık beliriyor.
Evet, kırmızı olarak çıkıyor.
Yoksa, yoksa, yoksa.
Uzaylılar mı?
Gene gene delirdi. Gene çılgınlar gibi.
Ya kuru kafa lazer aldık ya. Yani gerçekten.
<laughs>
Dikkat et, tamam, dikkat et.
Ben göremedim.
Tamam. Arkadaşlar ufak bir... Ha aşkım.
Ben de göremedim.
Görürsün aşkım, şimdi sana gösteririm ben.
Ben de göremedim annem, gösterirdi abi sana birazdan.
Ufak bir sürpriz yapalım dedik. Çok istiyordu. Ee, almıştım, saklamıştım ben de kenarda.
Anne burnumda.
Dedim götüreyim, artık zamanı gelmiştir. İnşallah sevmişsindir. Sevdin mi? Çok sevmiş arkadaşlar.
Şu an yüzüme tutuyor. <laughs>
İlginç ilginç hareketler yapıyor. <laughs> Almak isteyen olursa yazarsınız. Yani öyle link mink veremem ama söylerim nereden aldığımızı.
Yeter. Anne. Anne.
Efendim.
Senin içinde kırmızı var ya senin içinde.
Siz de.
Aslında link de veririz, o da şöyle dert değil de hani reklam olayı değil çünkü.
Aa saate yaptı. Anne saate yaptı. Anne.
E hadi o zaman ne diyoruz?
Ha.
Aa kameramı tuttu.
O zaman diyoruz ki kendinize çok iyi bakın. Ee, beğendiyseniz bizi lütfen bir likelayın.
Birkaç isim var, onu da okuyalım mı bir?
İsim mi?
Hı hı.
Olur tabii, okuyalım. Evet. Kübra, Enver, Aliya. Vay. <laughs> Kübra, Enver, Aliya, Ela, Ekrem, Ali, Cemre, Su, Miray, Yağmur, Bekir, Eymen selam istemiş. Selam kardeşim. Eslina, Miraç, Benevşe, Meryem Uçar, Hasret, Muhammed, Kardelen, Yağmur. Ne diyorsun? Cumali ve Dünya selam istemişler. Selamlar.
Selamlar.
Selamlar. Muhammed e, Ali Baş, Sıla, Doruk Ayaz, Uğur, <laughs> Yağız, Çağrı, Esma, Zehra, Emir, Yağmur, Sezer, Ela, hepinize selam olsun arkadaşlar.
Bye.
Biliyorum diyeceksiniz ki Tuğba abla isimlere kalp attığını görmüyoruz diye. En kısa sürede bir sürü isim okumuş olacağım. İsimler hızla geri gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bizi beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Efe.
Efe hala deneme yapıyor orada bak.
Orada mı? Bak nerede?
Bak bak. Oğlum ne yapıyorsun?
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. <laughs>